İyi akşamlar sevgili Başak Burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyoruz ve başlıyoruz. İnşallah güzel şeyler bekliyordur. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin inşallah. Elinizi açıp ettiğiniz bütün dualar kabul olur inşallah. Şöyle bazılarının gözyaşı akıttığını görüyorum. Sanki gözyaşının içine aktığını görüyorum. Ee, şurada da kocaman bir A harfi. A harfli birinin sanki bir şeyler için artık adım attığını görüyorum. Ve hemen adım attığı yerde de e, böyle gizli bir adam, sanki böyle yüzünü kendini belirtmeyen güçlü bir adamın desteğiyle birlikte inşallah adı attığı adımda böyle e, büyük bir başarı elde edeceğini görüyorum. A harfli bir adam. Allah'ım inşallah herkesin yolunu bahtını açık etsin. Şuradaki ördeğin güzelliğine bakıyor musunuz arkadaşlar? Bakın, ördek evlilik demektir. Eee... Sanki kısmeti kapalı olan kişilerin, özellikle evlilikle alakalı kısmetleri açılmayan kişilerin artık iki vakte kadar, iki hafta, en geç iki aylık süreç içerisinde böyle e, severek isteyerek çok kişi, bazılarının da böyle birdenbire karşılarına çıkan nasip kısmetlerle birlikte evlilik yapacaklarını görüyorum. <clears throat> Yine şuradaki bakın anka kuşu görüyor musunuz? Şöyle bakarsanız aslında e, güvercine de benziyor ama e, anka kuşu, anka kuşu masal kuşu, yani hayal demek. Hayallerinizin artık peş peşe gerçekleşeceği bir döneme girdiniz. Yani özellikle ne olacak biliyor musunuz? Gerçekten sizin e, yıllardır böyle maddi manevi baya baya kısmetiniz kapalıydı. Sanki birileri bir şey yapmış gibi. Ve bazılarının hatta artık beli bükülmüş, beli bükülmüş sıkıntıdan, maddi manevi sıkıntılardan dolayı. Rabbim yürü ya kulum der ya, gerçekten ama hani bir anda birilerinin özellikle çok büyük tahtlara oturacaklarını görüyorum. Burası e, taht gördüğünüz gibi. Parasal anlamda ve işsel anlamda karşınıza bir yerlerden nasip çıkacak, kısmet çıkacak. Şöyle iki bin yirmi gerçekten baya baya ilk ayları, hatta orta aylarına kadar ve hala da gerçekten sıkıntı. Resmen e, tüm dünya böyle büyük bir imtihanın içerisinde. Ama şu giden günlerdeki o güneş tutulmasından itibaren hem e, tüm dünyada ve tüm insanlıkta e, Çok kişinin büyük, yani bazılarının böyle bir şeyleri çok iyi gidenlerin biraz sıkıntıya düşebilirler, geçici bir sıkıntı. Ama çoktandır, özellikle yıllardır artık böyle hani o sıkıntıdan, acıdan takati kalmayan kişiler var ya, onların da birdenbire özellikle tahtlarında bayan erkek tahtlarında yükselmeler olduğunu görüyorum. Konum olarak çok ciddi anlamda ya böyle masal gibi bir hayat. Şöyle hiç ummadığınız, beklemediğiniz yerlerden nasipleneceksiniz. Hem maddi hem de manevi anlamda. Aşksal anlamda da sevgili Başaklar, hayatında kimse olmayanlar artık büyük aşklara imza atabilirler ve aniden böyle evlilik kararı alabilir ve büyük mutluluklara adım atabilirsiniz. Parasal anlamda çok kişinin çok büyük imparatorluklara çıktıklarını görüyorum. Alınacak haberler, bekleyen, haber bekleyen kişilerin birdenbire böyle gelen mucizevi mutluluk getiren haberlerinin olduğunu görüyorum. E, hanesinin içerisinde, evliliğinde büyük yıkım yaşayanlar, ciddi anlamda sıkıntılar yaşayıp kopma noktasına gelen kişilerin de artık büyük e, mutluluk, yani şöyle hanelerinin içerisi düzen bulacak. O çoktandır bitmeyen sıkıntılarınız birdenbire artık bitecek ve çözüm bulacaksınız. Parasal anlamda çok kişinin kısmetinin açık olduğu görünüyor. Gördüğünüz gibi ya resmen bir yerlerden Rabbim bir mucize ile parasal anlamda açılmalar, hiç beklemediğiniz yerlerden gelen paralar, işlerinizde yükselmeler, tahtlarınızda e, hiç olmayan böyle atıyorum kafanızda düşünmediğiniz birdenbire bir bakmışsınız kendinize ait imparatorluklar kurmuşsunuz gibi masal gibi bir hayat gerçekten bundan sonraki dönemde sizi bekliyor diyorum. İnşallah Rabbim de gönlünüze göre verir, verecek de diyorum. Uzun boylu bir adam sıkıntılı çıkmış. Tertemiz bir insan aslında ama biraz sıkıntılarının olduğunu görüyorum. Bakın bu adam uzun boylu. Fili görüyor musunuz? Bakın fil güç demektir. Resmen bir yerden bir sebep gelecek ya da çok güçlü bir kişinin desteğiyle Rabbim sebep verecek ve bu kişi bütün sıkıntılarından kurtulacak diyorum. Şurada bir yılan çıkmış. Bir de şöyle, siz çok iyi niyetlisiniz. Böyle gerçekten çok iyi niyetlisiniz. Çok böyle saat, saf bir niyete sahipsiniz. O yüzden böyle birilerinin size zarar vermesini ya da birilerinin sizi kandırmasına izin vermeyin. Tam kısmetiniz açılmışken böyle birilerinize, birilerinin nasibinizi elinizden almasına izin vermeyin arkadaşlar. Şurada bazılarının da yol düşünen kişiler var. E, hatta daha önceden planlanan yolların kapanmış olduğunu görüyorum. Ama yeniden Başka yollar, yani daha kısa süreli ya da yurt dışına düşünüyordur, ülke değişikliği olmuştur. Ya da şehir tatil amaçlı düşünüyordur da tam istediği gibi bir tatil değildir de farklı bir gelişme olmuştur gibi böyle hayatınızda güzel değişiklikler olacak ama sizin hayrınıza olacak diyorum. Karga çıkmış burada, bir de karga e, haber demektir. Sevgiyle alakalı bakın şurada iki kişinin kavuşma anı. Sevgiyle alakalı o kırgınlıklar, sanki kırılmış kişiler var burada. Onların da beklediği haberler şu giden günlerde böyle kırgınlık yaşayan kişilerin artık aralardaki problemlerin, kırgınlıkların bittiğini görüyorum. Evle alakalı sıkıntısı olanlar, ev alma, satma, değiştirme, kiracısını çıkartamıyordur. Yani ev ile alakalı problemi olan kişilerin ya da çoktandır böyle <clears throat> satmak istiyordur ya da bir mal davasıdır gibi böyle evle alakalı problemleri olan kişilerin de en geç böyle bir, bir buçuk aylık bir süreç içerisinde bu problemlerin de artık ortadan kalktığını görüyorum. İnşallah tez zamanda Rabbim tüm sıkıntılarınızı gitsin ve aydınlığa çevirsin inşallah diyorum. Ortadaki kartı seçiyorum. Bakalım kartlarımızda neler söyleyecek arkadaşlar. Böyle e, şu son günlerde yine üzerinizde bir durağanlık var. Böyle bir e, kafanız düşünceli ama ne düşündüğünüzü de bilmiyorsunuz. Yani ne yapmanız gerektiğini de sanki eliniz kolunuz bağlı gibi. Akşam düşünüyorsunuz yarın böyle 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 yapacağım ama ertesi gün hiçbir icraat yok gibi sanki. Böyle bir durağanlık içerisindesiniz ama böyle bugün ne günlerden önümüzdeki hafta sonu belki pazardan itibaren o durağanlıktan da kurtuluyorsunuz ve hafta içerisinde, diğer hafta içerisinde büyük koşuşturmacalar, böyle hiç beklemediğiniz yerlerden sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Ve ne dedim? Yine söylüyorum, çok kişinin çok büyük imparatorlukların üzerine oturacağını görüyorum. Birileri bir yerlerden sebep gelecek. Belki hiç tanımadığınız insanların vesilesiyle birlikte hayatınızda maddi ve güçsel anlamda, parasal ve güçsel anlamda çok büyük böyle e, yerlere gelebilirsiniz. Konumunuzla bir anda yükselebilirsiniz gibi. Kariyerinizle alakalı belki hiçbir fırsat yoktur. Birdenbire karşınıza çıkan fırsatları değerlendirerek yıldız gibi yeniden parlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısacası diyorum ki kaderinize bu ay son günlerinde böyle bu ayla birlikte kaderinize ciddi anlamda değişiklikler görüyorum. Ciddi anlamda. Şu son birkaç yıldır baya baya kar- kargaşa ve karışıklıklarla uğraştınız. Durduk yere nerede sıkıntı gelip gelip sizi buldu. Ya da sevginizle alakalı sevdiğiniz kişilerle ya da sevdiklerinizden böyle hiç kopamayız, ayrılamayız dediğiniz sevdiklerinizden bile Ayrılıp büyük acılar, büyük yıkımlar yaşadınız ama artık bütün acıların dindiğini görüyorum ve acılarınız artık mutluluğa, şu iki üç günden sonra, iki üç gün sonra acılarınız diniyor, yerini mutluluğa bırakıyor. İnşallah mutluluğunuz daim olsun diyorum. Birilerinin de yine birilerine sahiplendiği, güçsel anlamda böyle bir anda e, destek, fırsat gibi böyle e, karşılarına çıkacağını ve bazılarının da böyle konumunda, hedeflerinde yükseldiklerini görüyorum inşallah. Yani asayan hayatınız, yıllardır mücadele verip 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 amacınıza, hedefinize ulaşamamıştınız ya, artık e, kısa zaman içerisinde karşınıza çıkan fırsatlarla, şanslarla birlikte amacınıza, hedefinize ulaşıyorsunuz. Birilerinin de sizin için dua ettiğini görüyorum. Aldığınız dualar inşallah yolunuzu, bahtınızı açık diyorum. Geçmişten, çok geçmişten de böyle birileri tekrardan hayatınıza girmeye çalışacak ama karşınıza yeni çıkan fırsatları da değerlendirmeyi unutmayın diyorum. Üzerinize evet gerçekten ay doğacak, güneş doğacak ama şu etrafınızdaki o sizin iyi niyetinizi kullanmaya çalışan kişilere fırsat vermeyin lütfen. Hani böyle yolunuza taş koymasınlar diyorum. Dikkat edin diyorum. Büyük mucizeler her an sıfır vakit, yani şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde inşallah Rabbim yolunuzu bahtınızı açacak ve bütün gözyaşlarınızın tamamen dindiğini görüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Rabbim iyilerle karşılaştırsın. Elinizi açıp ettiğiniz ne muradınız ne isteğiniz var ise tez zamanda nasip olsun diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.